Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere İbnü'n Nefis'ten bahsedeceğim. İbnü'n Nefis bin iki yüz on yılında Şam'da dünyaya gelmiştir. bin iki yüzlü yıllarda Şam önemli bir kültür merkeziydi. Özellikle tıp bilimi açısından Şam'ın özel bir yeri olduğu bilinmektedir. İbnü'n Nefis hekim, anatomi uzmanı, fizyolog, cerrah, göz hekimi ve psikolog gibi ünvanlara sahiptir. İbnü'n Nefis, Nurettin Zengi tarafından on ikinci yüzyılda kurulan hastanede tıp ilimini öğrenmiştir. En büyük keşfi akciğer dolaşımını bulmasıdır. Kan dolaşımını bulmuş ve izah etmiştir. bin iki yüz kırk ikide insan vücudundaki kan dolaşımını tanımlayan ilk kişidir. Atar damarların temiz kan, toplar damarların kirli kan taşıdığını, kanın akciğerlerden temizlendiğini ve kalbe geldiğini söyleyen ilk kişidir. Temiz kan kalbin arkasından beyne ve vücudun diğer organlarına taşındığını net bir şekilde açıklamıştır. Ayrıca İbnü'n Nefis, deneysel tıbbın, postmortem otopsinin ve insan diseksiyonunun erken savunucularındandır. Postmortemi açıklayacak olursak, ölüm sonrası anlamına gelmektedir. Otopsi ise herkesçe bilindiği gibi ölüm nedeninin saptanmasıdır. Diseksiyon, insan canlısının iç yapısını incelemektir. En önemli kitabına gelecek olursak, Kitap Eşşami Fit Tıp'tır. En büyük eseridir. üç yüz cüz olarak yazmayı tasarladığı fakat eserini bitiremeden vefat ettiği bilinmektedir. seksen cüzü hala Kahire'de bulunmaktadır. İbnü'n Nefis bin iki yüz seksen sekiz tarihinde Kahire'de vefat etmiştir. Teşekkürler.